Çay yok, taze bitmiş.
Nasıl ya? Yeni demledik demişlerdi.
Öyle bitti, bize kadar kaldı, sana kalmadı yani. Hadi şimdi şu yaydığın bacaklarını topla, eşyalarını da topla. Git, hadi.
Sen kimsin be? Buranın bekçisi falan mısın? Sana mı soracağım nasıl oturacağımı?
Evet, bana soracaksın çünkü benim çalışmamı engelliyorsun.
Sen ne arıza bir insansın ya? Gıcık. Müşteri olarak haklarım var benim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Gayet gidiyorsun. Buraya problem çıkarmaya geldiğim belli ama ben buna müsaade etmeyeceğim, tamam mı? Şimdi polis mi çağırayım yoksa kendin mi gidersin? Hadi.
Ee, gitmiyorum dedim sana. Sağır mısın?
Aa! Şşt, ne oluyor burada? Uslu dur bakayım kızım sen de ya. Sakin ol bakayım bir. Tolga çocuğum bak. Kız zaten yarım akıllıya benziyor biraz. Sen onunla uğraşma çocuğum, tamam mı? Ha?
Bir dakika, bir dakika. Siz bana mı yarım akıllı diye dediniz? Koskoca kadınsınız, yaşınızı başınıza almışsınız. Utanmıyor musunuz böyle konuşmaya?
Biraz ağır ol bakalım artık, yeter ha. Tolga tamam.
Siz ağır olun be! Üçünüz birden düştünüz başıma.
Bana bak, topla şu eşyalarını git. Hadi, hadi gidiyorsun. Hadi, hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum. Dokunma bana, çek ellerini.
O zaman kendin git. Ben niye bununla uğraşıyorum? Hadi.
Ya hayır, hiçbir yere gitmiyorum ya.
Şş, bir dakika, ne oluyor burada? Ne işin var senin burada? Ne zaman geldin? Niye bana haber vermedin?
Geleceğimi söyleseydim istemezdin. Kaçardın benden.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet. Bu benim kızım.